Bu kez de kuş gribi. İnsanda ilk kuş gribi Çin'de görüldü. İnsanlarda çok nadir görülen H on N üç olarak bilinen kuş gribi Doğu Çin'de kırk bir yaşındaki bir Çinli erkekte görüldü. Jiangsu eyaletinde yaşayan hasta yirmi sekiz Nisan'da hastaneye kaldırıldı. Hastanın durumunun stabil olduğu bildirildi. Bugüne kadar H on N üç vakası hiçbir yerde bildirilmemişti. Hastayı inceleyen komisyon hastalığın geniş kitlelere bulaşmasının düşük bir risk olduğunu belirtti. Kuş gribi kuşlar arasında yayılan influenza türlerinden kaynaklanıyor ve kuşlar arasında kolaylıkla yayılmakla birlikte insanlarda çok nadiren hastalığa yol açıyor. Hastalığın belirtisi tipik influenza ile benzerlik gösteriyor. Öksürük, ateş, boğaz ve kas ağrısı en belirgin özellikleri. Diğer kuş gripleri olan H beş N bir ve H yedi N dokuz bin dokuz yüz doksan yediden günümüze yüzlerce kişinin ölümüne neden olmuştu. Araştırmacılar bu tür enfeksiyonların kümes hayvanlarıyla yakın temasta olan kişilere bulaştığını ve etler pişirildiğinde tehdidin ortadan kalktığını belirtiyorlar.